Heh. Selamünaleyküm. Arkadaşlar, izleyicilerimiz.
Benden iş kuruyor kızım.
Vallahi aklıma geldi, bir video yapalım. Video hiç yok. Bir video çekelim.
Yok.
Heh. Vallahi
Merhabalar. Değerli izleyenlerimiz, ben kabarım, ben aşağı tarafta mı?
aşağıdadır, aşağıda. Ne koyacağım onu?
Yumurta
Yumurtacı yine var mıydı bugün pazarda?
var.
Var canım da.
Aldım.
Aldın mı?
Hmm, yumurta yoktu bizde.
Vallahi bizde Ağaçköy'den aldığım yumurta o.
İşte o adamdan aldım ben de.
Aynı mı fiyatlar yine?
Hmm. Yeter mi üç tane? Üç kırdım. Neyse. Azıcık yağ alalım da görünürsünüz şimdi.
Ben karışmam işte.
Tamam.
İster üç kır, ister dört kır. Aşçının işine biz ne karışırız? Kaynamış mı çay?
Demledim ben çayı.
Kahvaltı türünden bir şey yapıyorum işte.
Bugün de havanın hiç düzeni yok.
Hı?
Havanın hiç düzeni yok.
Hava bir yaz günü oluyor, bir girip yağsa keşke de.
Pazarda kalktı herhalde.
Pazar kalkar ya. Biz zepseciler kalır pazarda.
Bugün bizim köyümüzün pazarı. Pazardan çok bir şey almadım ben. Bir peynir aldım, bir de yumurta.
O ne kız o şey gibi attı.
Ben şu beyazlarından şey diyorum ya. Kaynayınca bilmiyorum. Yiyorum da böyle kırdım mı diksiniyorum.
Şey yok ki onda ya, konuş. Çalkalayıver kız, sarıyla karışır.
O beyazları kız diksiniyorum. Ama şurada mı ki?
Orada mıymış?
Hmm.
Her şey orada da. Hava mava hep orada.
Neyse şu büyüğü çıkar. Ya da burada herhalde.
Yağ da orada, hepsi orada.
Yağsı yağsın da.
Bir de ananı şey diyeyim, sorayım bakayım halini hatırını.
Dur. Fırında biberlere bir bakın.
Fırında biberlerim baksın anam.
Soba yanmadı ki biber pişsin.
Niye yanmıyor?
Daha tutmadı. Selamünaleyküm. İzleyicilerimiz, nasılsınız kuzularım, canlarım? Vallahi bizi sorarsanız bizi yiyik. Halil amcanız kalkıverdi, aklı buyurdu. Video yok dedi, bir video çekeyim dedi.
Ne canım, video yok vallahi.
Serpil de pazardan bize gelmiş. O da çay hazırlıyor herhal.
Ha. Bibere baktık. Yan.
Daha soba tutmadı ki biber biz.
Hani diyor dimini yanıyor diyor kur kur kur.
Vallahi bilmiyorum.
Ben bir de altına şey atmam kömür. Ha attık altına kömür. To- soba hava almıyor.
Bilmiyorum da. Hiç tutar altına koyunca da iyi olur ama altında.
Ya iyi olur da işte attığım biberi pişirmez.
Vallahi orta düğümün bir karıştıydı, iyi oldu. Yine cincik gibi maşallah. Ne olur, ne yaparsınız? Ne işlerle meşgulsünüz? Aynı iş, aynı devam. Akşam yatıyor, sabah kalkıyor işte. Aynı işler, aynı güçler.
Ne olacak canım?
He.
İş güç ne olacak?
Onu da kışa döndü gayrı.
Kışa döndü ya, keşke bir yağmur kar yağsın.
Bayağı üşür gibi oldum. Zobayı yaktırdım Halil amcanıza. Şu an dizim üşüdü. Bu da diyor sen iş mi kızman diye bana kızıyor. Kızmıyorum, üşüyorum. İlkin işi demezdim, ince de dizlerim üşüyor.
Üşüyor da evde sen üşüyorsun, ben de yanıyorum. Nasıl olacak?
Sen gayrı delikanlısın.
Ben gayrı diye bir şey yok. Evin delihanla ilgisi yok. Ne delihanlısı? Senin ayaktan
İşte ayaklarım üşüyor benim. Bayağı da bir randevu alsalar olur bana.
sana kim bakacak ya? Ama tam bakacağım, bakacak şeyi getirdik.
Nasıl kim bakar? Sana ne oldu?
Ben nasıl bakayım sana? Ben seni kaldıramam, yatıramam diyen hesap.
Ne? Ben kendim kalkar yatarım. Oldum sanki şey etmediler mi? Dört beş gün bize baktılar. Ondan sonra usul usul kalkacağım.
Ne olacak? Benim sabahdan çocuk gibi bezliyorum valla.
Şimdi şu ayağında yok ağrıdı şunda mı?
Bunda var da bu çok.
O, işte onu o diyor. Onda da var, onda da var. O da aynı olursa ne olacak?
Ne olacak o zaman? Ne?
He, ondan sonra neye kabahat bulacak?
Bak ne uzatabiliyorum ne toplayabiliyorum.
Neye kabahat bulacak diyorum ben de. Tamam.
Kendime.
Şimdi ameliyat oldun birini, birinde olacak. O, bu sefer ikisi de ağrıyor dese ne olacak?
Vallahi bilmiyorum. Ben de,
Vallahi ben de bilmiyorum, ben bilsem. Adam iki ayağından oldu, demir gibi yürüyor. Ya bu nasıl iş?
ben de bilemedim nasıl iş oldu.
Ameliyat ameliyat oldun, yine aynı. İçinden içinden yanıyor bu soba. Sıcağın gelişine bak hele bir.
Yansın ya tabii içinden yanacak sanki dışına mı yanacak o?
Hı. Yo dışına değil yani öyle. İçinden içine gidiyor, ağır ağır sıcak vuruyor tabandan da bana.
He tabandan da.
Bazlama mı atılacak buna?
He daha bu bibere hiç bakmadım pişmedi.
Oho, ben yumurtayı bile pişirdim. Biber bu sene anca pişer.
Atıyor şunu.
Neyi?
Ne atacak lan?
Sakızı mı?
Sakızını.
Sakızını.
Sen şeyini sen ağalar ne yapma.
Esas mı lan?
Yumurtayı yaklaştırayım mı?
Hı? Yo yo bana göre iyi.
Hani bu soba hiç yanmıyor ki.
Ne baban ağırdan ağırdan sıcak geliyor diyor.
Yanıyor, yanıyor. Ağırdan geliyor sıcak, kömürden.
Kömüre ne zaman geçmiş? Daha yüzü bile yanmamış. Ağırdan geliyor diyor.
Sen buna bakma kız, bu ne dediğini bilmiyor.
<laughs> Kız ne dediğimi biliyorum ben ya.
Daha da bana ne zaman geçmiş?
O nasıl şey? Vallahi ben terleyemiyorum. Ter, ter geldi bana da.
Burada ekmek yok iyi.
Yok.
Şu kenara koy bari. Orada seneye de kızmaz. Şu zaten yanmıyor soba. Oh, kaynadı. Bizim çaydanlık niyeyse taşıyor ha.
Ha şöyle kıyılı koyacağım şöyle bir.
Kıyılı değil. Bunda şey olurdu. Yok bunda.
Delik yok onun deliği.
Deliği yok.
Otu,
Bence hava alıyordu oradan.
Benim dediğim şuradan bir delik olur.
He, hava deliği olurdu. Yok bunda. Ondan taşıyor.
Niye bakmadım, bakmamışsın alırken?
Nasıl ucuzlanmış. kırk milyon diyorlar bir çaydanlığa.
Bunu ben otuz sandım.
elli bile diller yarım bir bu.
Çelikler daha bağlı.
Çocuklara gücün yetmezse.
çelik, çeliğin çay içilmez.
Anam anam anam.
Çelik çaydanlığın çay içilmez. O ateşten indi mi buz gibi oluyor çay. Şimdi de güneş çıktı bak.
Kahvaltı türü bari yapalım ya. Şurada biberleri de şey dedim.
Bilmiyorum, poşet varmış o.
Ha.
Oraya koydum biberleri. Şurada.
Tamam gördüm. Kahvaltı türü olur, iyi olur.
Vallahi bahçeden yine yeşillik topladım.
Geç. Yıkadım ben bunu.
Duramam ben aşağı inince. Yeşilliğimi topladım. Serpil de geldi bir çay pişirdi. Ondan bundan atıştıracağım.
Ha, yeşilliğiniz de iyi.
Yeşil soğan yoldum bahçemizden.
Yeşil soğan, tere. Bu da kahvaltılık domates.
Şu şeye bir bakın sobada paçaya.
Geliyorum ben.
Bana şeyi buyurma. Ben elimde telefonla nereye bakacağım?
Tamam buyurun.
Ben şey şey diyorum, çekiyorum. Video.
Ben
Burayı mı çekeyim? Piş,
pişmiş mi?
Yok.
pişmeyen biberin nesini çekeyim ya.
Yok yok pişmemiş.
Daha biber atmışlar. Bir tane pişmemiş.
Yok soba yanmıyor ki. Şöyle bir hızlıca soba yandığını görmedim ben. Niye yanmıyor bu?
Şurada demir var. Demirle bir deşiyor şurada.
Nerede?
Peceyi açalı. Bu ne öyle ya? Fıt şeyi gibi. Şeyin tabanı ya. Kermenin tabanı.
Hiç yanmıyor ki.
Yaptırdığım demirler nerede ne bileyim, bunu da götürüp kıvrattıracağım.
Şuna bak, daha diri duruyor. Hiç inmiyor altta ne varsa.
Kömür var.
Kömür atıp koymuş altına. Akşama yakmayalım diye kömür koymuş.
Ya altına koydum. Ben üstüne koyuyordum poşete.
Taş altına taş yatırmış gibi geçmiyor demir.
Poşete koyuyordum ufacık. Kömür yanıp gidiyordu.
Allah dışarılar kar olacak, içeriler dar olacak bu ondan geldi. Ne olacak bilmem.
Ben de bilmiyorum ki.
Biber kalırsa kalsın. Bazlama kızsa.
Kızar.
İki ağaç getireydin kız. Şurada şişmenin şeyinin altında ağaç da doldurdum tenekeye.
Atacak yer yok ki baba. Dolu da tutamadı bu.
İşte üstünden iki ağaç at da.
Tutsaydı bir gün gider de o zaman tutmadı.
Furkan gibi yüzüme ne patlar.
Azıcık bekleyecek. Acele etmeden.
Bekleyelim bağlımcık. Bak hele demin dışarıya bak, ince dışarıya bak.
Az önce fırtına neye koptuydu ince.
Ee,
Allah'ın işi gayrı kış gelecek. Hı. Tereler katlaşmış bile.
on birinci aya girdik. Bu on birinci ayın biri.
Akçarı diyorum kartlaşıyor. Geçen iyi taze edince hemen şey etmiş.
benim büyük bir bahçem olsun, ben neler ekerdim ince şey gibi olurdu Adana gibi ama salatalığı sokunacaktım. Bahçe büyük olacak da her şeyi ekeceğim, maydanoz,
Şu öteki öte yanını da boşaltmışsın. Orada ek.
Ekeceğim de işte onun üstünü kapatmayınca olmaz.
dereotu ekeceğim, ondan ıspanak ekeceğim, neler ekerim.
Onun üstünü kapatacağım ama.
İşte yok, yer yok.
Aa bizde de yer var, şey sera yapan yok. Şeyde ne yapayım ben onu açıkta.
Seray ne yapacak? İnciye bir işerecek de üstüne sera çekilecek.
Şimdi ne içerdiğim daha düne kadar biz içinden şey yiyorduk.
İşte
Sen yarın yine yapmışsın, ben yapmadım. Daha düne kadar şey vardı.
sera neyim yapamazdık biz.
İşte ben de yapamam onu.
Sera ya.
Maydanoz yine yeşillenmiş bizim. Tohumu şey çıktı.
Bir ben maydanoz ekmedim. Ekti bitmedim. Bir diğer de ekmedim. Kızdım.
Yine tutuyor o da.
Attığım şeyin tabanı kalmış telizde.
Ondan herhalde yer tutuyor.
İyi yanıyordu soba soba da.
İyi yanıyor da ben
Tutsa yanar da tutamadı. Yine tutuyor.
kermenin ufakları kalmış toz halinde. Tele olmasın diye onu da doldurduk. O icik şişiriyor sobayı.
Çok sıkı bağlanmış.
Biz de yedik bazlamayı bundan. Bundan başka yok.
Acelemize geldi ondan o.
Vallahi yedik. Birer ikişer, birer ikişer. Bir hafta oldu cuma günü değil mi?
Hmm.
Nasıl konuşuyor iş?
Vallahi kusura bakmayın, siz hiç çitmiyorsunuz, konuşmuyorsunuz.
Biz mi?
Hep şeyle uğraşıyorsunuz, bazlamayla.
Konuşuyor da ne öyle?
Hani ya, durduk, tıp oynuyor.
Abo. Sen konuş o zaman.
Öyle konuş da ben ne diyeyim işte dedim.
Konuşmuyorsun diye. Babam bugün de bize taktı. Her zaman sana takıyordu konuş diye.
Konuş diyor. <laughs>
Şimdi de sana tak, yine sana değil bize ikimize taktı.
Konuş dedi. Ödüm sıktı. İleri bir video çekiyordu. Ne oluyor? Konuşsana dedi. Bir bağırdı bana, aman dedim. Ne oluyor dedim.
O kadar kızıyor bunlar ya. Alın. Gelin haydi. Baba. Gel. Azıcık da soğana çek gel ekmeği de.
Vallahi videoyu sonlandırırsak olur.
Kaç dakika çektin de sonlandırıyorsun? Önceden çektin miydi?
Yo.
Ben bir bakayım dur.
O on beş, on beş.
Yirmiye bir yere ilet.
Az çay içerken çek biraz sonra da sohbet ederken.
He.
Konuşmuyorsunuz diyor ama belki, belki aklımıza bir şeyler gelir o zaman.
Sohbet ederken çek bir de çay içerken.
Ama kim birleştirecek, bütünce çekecek, bitirecek.
Apo.
Serkan yapmıyor mu? Kim birleştirecek diye.
Yarım oluyor öyle kesip kapat.
Ya sen öylece şeydi çıkar çay içerken çekerdik.
Baba ben birleştiririm, sen durdur. Biraz sonra devam ederik.
Hadi biraz sonra de çay içerken görüşürük.
Çayda görüşürük.
Şimdi al, hoşça kalın. Çayda görüşürük.